Ben Ankara'dan ayrıldıktan sonra Çankaya'da bir çay şöleni vereceğim ilan edilecek.
Ne şöleni paşam, vatan işgal altında.
Bir hafta sonra taarruza geçmek üzere cepheye hareket edeceğim. Sizler de birkaç gün sonra bir kabul töreni düzenlediğinizi açıklayacaksınız. Resmi kabul başladığı saatte görevlendireceğim biri gelip rahatsızlandığım için katılamayacağımı bildirecek. Bu bana birkaç gün daha kazandıracak.
Mustafa Kemal'in Ankara'da büyük bir çay partisi vereceği haberi yayılır. Davetliler var, çay partisi var ama ev sahibi ortalıkta yok. Cephede. Bir tür oyalama ve dikkati başka yöne çekme hamlesidir bu.